Arkadaşlar, Vaillant servisi bir tane Vaillant marka boyler getirdi. Boylerin serpantini patlamış. Bu boyler çift serpantinli. Alt serpantin güneş enerjisi, üst serpantin doğalgaz, yani farklı bir ısıtmanın. Burada da restansı var. Restans yeri. Şimdi boyler serpantini niye patlar? Boylerin serpantini ana çubuklarını değiştirmediğin zaman 2 yılda bir boylerlerde ana çubuğu değişmesi gerekir. Ama ne yapıyorlar? Kombiye bakım yapıyorlar. Tesisatlara bakım yapıyorlar. Boyler işi biraz daha zor olduğu için boylere kimse bakım yapmıyor. Boyler takılıyor. O şekilde boylerler kalıyor. Onun için boylerler işte markasına göre, modeline göre, kalitesine göre ana çubukları değişmediği için boylerler serpantinden veyahut da işte gövdesinden patlayabiliyor boylerler. Şimdi tesisatçı arkadaşlar boylerler patladığı zaman bunun tamiri olmadığını devamlı böyle söylüyorlar. Ama internete girip bizi bulanlar boylerlerin serpantinini değiştirebileceğimizi söylüyoruz. Pek inanmıyorlar. İnanmalarının nedeni de şudur. Daha önce bugüne kadar bu patlayan boylerler hiçbir şekilde serpantin değişmiyordu bunlara. Bunları farklı metotlarla çalıştırmaya çalışıyordular. İşte şey yapıyordular. Boylerlere eşantiyon takıp akümülasyon tankı olarak yapmaya çalışıyordular. O zaman da verimleri boylerlerin çok düşüyordu verimleri. Biz ne yaptık? Biz bir Ar-Ge çalışması yaptık. Aşağı yukarı 10 seneden beri boylerlerin serpantinlerini yapıyoruz. Yerinde değiştiriyoruz. Arkadaşlar soracaklar, nasıl yapıyorsunuz bunu? Biz göründüğü gibi biz buralardan alt giriş ve üst girişten biz buralardan bunları deliyoruz. Bunun içerisine 316 çelik flex serpantin takıyoruz. Ve boylerler bir daha patlama olmuyor ta gövdesi delinene kadar. Uzun yıllar boylerler tekrar müşterilerimize hizmet ediyor boylerler.
Bir serpan değişimi kaç saat olabilir? Bir boylerin tamiri en fazla yerinde 2 saatte biz boylerleri yerinde tamir ediyoruz. Servis arkadaşlar denemek için getirdiler. Dediler ki siz bu boyleri bir yapın, bir görelim. Şimdi biz bu boyleri yapacağız ve servis arkadaşlara biz boyleri teslim edeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar boyleri şeyi bilmiyorlar. Boyler montajını bilmiyorlar. Bazen gidiyoruz çift serpantinli boylerlerde üst serpantine güneş enerjisi bağlamışlar. Arkadaşlar güneş enerjisi çift serpantinli boylerlerde alt serpantine bağlanır. Çünkü güneş enerjisinden ısınan su boylerin üstüne doğru hareket eder. Boylerin üst serpantine doğru hareket eder. Siz de kombi ile beraber üst serpantini ısıtacak olduğunuz için daha fazla enerji harcamak yerine daha az enerji harcarsınız ve kombide böyle tasarruflu olur. Hiçbir vana açıp kapamadan güneş enerjisiyle beraber sıcak su alabilirsiniz. Peki biz güneş enerjisini üst serpantine bağlarsak ne olur? O zaman şöyle bir durum olur. Alttan su ısıtacağı için üst serpantin her zaman sıcak kalacak. Güneş enerjisinin otomasyon cihazı boylerin her zaman sıcak gördüğü için güneş enerjisi devreye girmeyecektir. Peki güneş boyler yaparken resirkülasyonun yönü ne taraf olacak? Arkadaşlar servis sirkülasyonunun yönü, pompanın yönü ok işareti boylere bakacak. Ok işareti boylere basacak. Bazı arkadaşlar bunu test yapıyorlar. Ok işaretini tesisata doğru yapıyorlar. Hayır, yanlış. Ok işareti boylere olacak, boylere doğru olacak ve boylerin sıcak suyundan devamlı böyle suyu döndürecek. Şimdi biz bu boyleri yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Boylerler Türkiye'de boyler birkaç marka dışında, büyük marka dışında belirli boyler üreticilerimiz de var. Boylerler 3 türlü boyler var. 1. Cidarlı boyler. 2. Tek serpantinli boyler. 3. Çift serpantinli boyler. Şimdi biz boyleri şimdi yapıyoruz. Biz boyleri yapacağız. Yaptıktan sonra sonuçları bir dahaki videoda paylaşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.